Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bugün farklı bir video ile karşınızdayız. Evet, siz de internette kilolu ve sevimli kedileri gördüğünüzde ah ne kadar güzel diyor olabilirsiniz. Ancak şişman bir kedi bazen gözünüze dediğim gibi tatlı görünse de sağlıkları için durum hiç de öyle değil. Kedinizin kilo vermesi gerektiğini düşünüyorsanız bunu onun için de kendiniz için de zor olmayacak yöntemlerle yapmanız en iyisi olacaktır. Tabi bu dediğimi kedi sahipleri çok çok iyi anladı. Bu videoda ise kedinize kilo verdirebilmek için birkaç ipucunu sizlerle paylaşıyoruz. Evcil kediler vahşi atalarına oldukça benzerdir arkadaşlar. Doğası gereği etobur olan kediler az karbonhidratlı veya hiç karbonhidratsız et bazlı diyet yapabilirler. Evcilleştirilmiş köpeklerin aksine verimli karbonhidrat kullanımı için gerekli enzimleri üretme yeteneğini hiçbir zaman geliştiremediler. Bir kedinin sistemi karbonhidratlardan önce enerji için protein ve yağ kullanır ve diyette de karbonhidratlarını vücut yağı olarak depolaması olasıdır. Bu nedenle geleneksel kilo verme formülleri burada nadiren çalışabilir çünkü bunlar genellikle daha az protein ve yağ içerirler. Aynı zamanda da gizli karbonhidratlarla doludur. Bu da kedilerin enerji kaynağı olarak kendi kas dokularını kullanmaya başlamasına ve ardından daha fazla yağ depolamasına, bu da sürekli açlık ve hatta kas kütlesi kaybına neden olabilir. O halde ilk maddeyle kedinize nasıl kilo verdirebilirsiniz veya kedinizin kilosunu nasıl kontrol altında tutabilirsiniz, bunlardan başlayalım. İlk maddemiz tabii ki de kuru mamayı azaltın veya ortadan kaldırın. Kedi obezitesinin en büyük itici gücü kuru gıdalar olabilir. Örneğin İngiltere'de dört kediden biri obez olarak sınıflandırılıyor. Aşırı kilo veya obezite kedilerin yaşam kalitesini etkileyerek sağlık sorunları yaşamasına neden olabilir. Doğru kilo verme programı ve yöntemleriyle kedilerin yüzde seksen ila yüzde doksanı hedef kilolarına ulaşabiliyor. Biz de burada bu adımları uygulamaya çalışacağız. Ara beslenmelere izin vermeyin. Bir kediye bütün gün yiyecek bırakmak, yani evinizde mama kabını ortada bırakmak ve içerisinde mama olması kedinizi onu sürekli kemirmeye teşvik eder ve sindirim sisteminin dinlenme durumuna geçmesine izin vermez. Kedinizi sabaha kadar oyalamak için isteğe bağlı bir gece atıştırması ile günde iki farklı öğün beslemek için daha iyi olabilir. Yani burada dediğimiz şey şu: kedilerinize çok fazla ara öğün vermeyin veya onları şımartmayın. Kedinizin açlığını frenlemeye çalışın.
Karbonhidrat veya proteinin aksine yağ, kan şekerinin hızla düşmesine neden olan insülin salınımını uyarmaz. Yağ açlığı saatlerce frenlemeye yardımcı olabilir ve değerli proteini enerji ihtiyacı yerine kaslar ve doku onarımı için ayırır. Burada düşük yağ içeriğine dayalı bir gıda seçmek mantıklı görünse de birçok az yağlı gıdadaki yağ listelenmeyen gizli karbonhidratlarla değiştiriliyor. Burada en yüksek protein ve yağ yüzdesine sahip yiyecekleri tabii ki de tercih etmelisiniz. Yağın gram başına daha fazla kalorisi olsa da bunu kedinizi biraz daha az besleyerek telafi edebilirsiniz. Az işlenmiş ıslak mamalar. Az işlenmiş ıslak mamalar işte tam da gerçek kilo verme anahtarı olabilir. Neden diyeceksiniz? Kediler için dondurulmuş çiğ mamalar altın beslenme standardı günümüzde. Ancak yeniden sulandırılmış ya da dondurulmuş, kurutulmuş yüksek etli konserve mamalar da harikalar yaratabilir bazı durumlarda. Yüksek protein, orta derecede yağ ve doğru oranlarda gerekli vitamin ve minerallerle kedinizi besleyebilirsiniz. Kuru yiyecekleri ortadan kaldırmak kedinizin her hafta zayıflamasına yardımcı olabilir. Günde bir öğünü ıslak mamayla değiştirmek ise hani bazen fark yaratabiliyor arkadaşlar. Her öğüne biraz daha hani ıslak mama ekleyebilirsiniz ve kediniz bu farkı da aslında anlayacaktır. Şu da var ki bazı kediler değişiklikten hoşlanmaz, yani mama değişikliğinden hoşlanmaz ve yeni mamalar vermek bir ay veya daha fazla süren uzun ve zorlu bir süreç haline gelebilir. Çünkü bazı kediler sizin verdiğiniz yeni mamaya daha uzun sürede alışabiliyor, adapte olabiliyor. Diğer maddemiz porsiyon kontrolü. Sıkı ve tutarlı porsiyon kontrolü olmadan tamamen ıslak mamayla kedinizi zayıflatamazsınız veya diyete sokamazsınız. Kedinizin şu anda sahip olduğu ağırlığı korumak için neye ihtiyaç olduğunu belirlemelisiniz ilk önce. İstikrarlı bir kilo kaybı için yediği mamadan yüzde on düşerek porsiyon kontrolüne başlayabilirsiniz. Tabi bunun için de her öğünde kedinizin porsiyonlarını ölçmeniz gerekiyor. Evde bebek tartınız varsa kedinizin kilosunu bununla takip edebilirsiniz. Eğer yoksa ilerlemeyi görmek için kedinizin kaburgalarını haftalık olarak kontrol etmenizi öneririz ve ideal boyuta ulaştıklarında beslenme seviyesini biraz daha yükseltebilirsiniz. Bu anlamda doktorunuzdan da veteriner hekiminizden de destek alabilirsiniz. Açlık krizlerini oyunlarla atlatın. Kediniz diyete başladığında mama kabının çevresinde gün boyu miyavlayarak sizi pes ettirebilecek inatçılığa sahiptir ki bunu bütün kedi sahipleri bilir. Kedinize diyet planı uygulamaya başlarken menünüze yeni oyuncaklar da ekleyin ve kedinizle iletişiminizi mama verirken en aza indirin ve oyun oynarken tüm dikkatinizi ona verin. Böylece normalden daha çok yorulan kediniz beslenmek yerine uyumayı tercih etmeye başlayacaktır.
Diyet mamalara geçin. Obur kediler için üretilmiş diyet mamalar kedinizin sağlıklı şekilde zayıflamasına yardımcı olabilir. Kediniz bu mama değişikliğinden memnun kalmadıysa mamayı eski mama ile karıştırarak, harmanlayarak sistemli bir geçiş uygulayabilirsiniz. Sütü es geçin. Yapılan bazı araştırmalara göre ve yaygın inanışın aksine süt kediler için kötü olabilir. Birçok kedi laktoz intoleranslıdır. Yani sütteki laktozu parçalamak için gerekli bir enzime sahip değildirler ve süt içmekten kusabilirler veya ishal olabilirler. Dengeli bir diyetleri varsa sütten alacakları aslında hiçbir şey yoktur arkadaşlar. Bunun yerine bol miktarda temiz su sağlayın kedinize, su kabını günlük olarak temizleyin ve doldurun. Su kediler ya da tüm hayvanlar için oldukça önemlidir. Yemeklerini bulmaları için mücadele etmelerini sağlayın. Kedileri genellikle normalde beslendiği yerden uzakta beslediğinizde mama kaplarını ararlarken aslında egzersiz yapmış olurlar. Eğer ödül vermek istiyorsanız, yani bir ikram verecekseniz kedinize, yine onları saklayarak bu şekilde ödül bisküvisini kedinize verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda kedinizin kilo vermesine yardımcı olabilecek bazı maddeleri sizlerle paylaşmaya çalıştık. Atladığımız ya da eksik gördüğünüz detaylar varsa veya işte hani bunu da araştırın böyle bir şey varmış diyorsanız alt tarafta yorumlarla buluşalım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize ve kedinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.